Machine Options menüsünün alt tarafındaki değerlere baktığımızda bir Auto Datum tiki göreceksiniz. Auto Datum makinenin her açıldığında sağ üst köşeye, limit switchlerin olduğu köşeye otomatik olarak kafanın gitmesi demektir. Tik koyarsanız kafa otomatik olarak gider. Tiki kaldırırsanız kafa neredeyse her açılışta orada kalır, köşesine gitmez. Altta Start Speed, Quit Speed, akselerasyon değerleri ve diğer birçok hız değerlerinin olduğu bir takım sekmeler var. Bunlardan Start Speed, Constant Speed ve bizim kesme yaptığımız hız ayarları kesim yapılacak parçanın toplam kesim süresini belirlemede ve dolayısıyla kesim hızını belirlemede önemli üç parametre. Bunun ayarını yaparken evvela bunların ne manaya geldiklerini bilmemiz lazım. Start speed başlangıç hızıdır. Örneğin bir kesime başlayacakken ki başlangıç hızıdır makinanın kafasının. Constant speed ise sabit hızla kesim yaptığı bölgelerdeki hızın maksimum değeridir. İzin verilen maksimum değeridir. Örneğin bu kenarda büyük bir çoğunluğunda düz tek eksenli bir hareket olduğu için sabit hızla kesim yapar makinanız. Kafası sabit hızla gider. Artan ve azalan bir hız değildir yani birçok bölgesinde. Bu kenarın büyük bir çoğunluğunda elli milimetre bölü saniye sabit hıza izin verilmiş demek. Bu kenarda elli milimetre, bu sabit hızla kesim yaptığı bölgede elli milimetrenin daha üstünde, milimetre bölü saniye hızın daha üstünde sabit hıza çıkmaması demektir makinanızın. Buradaki kesme hızınız ise bu iki değerle alakalı olarak artırılması veya azaltılması gereken, orantılı olarak artırılması veya azaltılması gereken bir değerdir. Burada start speed olarak yirmi beş hızı vermeniz hızlı kesim yapacağınız ürünlerde uygun bir hızdır. Hızlı kesim yapacağınız ürünler derken kumaş kesim, kağıt kesimi gibi yüksek hız gerektiren kesimlerden bahsediyoruz. Bunlarda start speed'in yirmi beş olması güzel bir hızdır. Bunun iki katı bir constant speed orantılı olarak verin. yirmi beşin iki katı elli. elli constant speed verdiğiniz zaman çalışma hızı olarak burada gireceğiniz değerde bu ellinin üzerinde bir değer olsun. Ki makinanız bu hız limitlerine tabi olarak kesim yapabilsin. Aksi halde buradaki verdiğiniz değer burada constant speed'in altında bir değer olarak kalırsa makinanızın constant speed değeri bu elli uygulanmayacaktır. Çünkü siz maksimum olarak örneğin kırk verdiyseniz kırkın üstüne çıkmayacaktır. Bizim buradaki yaptığımız bu ayar dolayısıyla etkili olmayacaktır. Bu sebeple start speed ile constant speed arasındaki bire iki oranını uygulayın ve çalışma hızı, yani kesme hızı olarak bunların üzerinde bir hız verin. Eğer ki bu seksen, örneğin seksen girmişiz burada, bu yüz yüz yirmi gibi değerlere artırmak istiyor iseniz bu artışı yapmak için bunları da orantılı olarak artırmanız gerekir. Daha etkili olması açısından, süreye etkimesi açısından verdiğiniz kesim hızının. Aksi takdirde bu iki hızı artırmadan burayı tek başına artırmak, göreceksiniz ki makinenin nihai kesim süresini fazla etkilemeyecektir. Çok cüzi bir miktarda etkileyecektir. Örneğin seksenden bu hızı yüz yirmiye çıkardığınızda hızın bir buçuk katına çıkması süreyi bir hayli etkilemesini düşünürsünüz. Ama hiç de öyle olmadığını göreceksiniz eğer constant speed ve test start speed'lerin orantılı olarak ayarlanmadı ise. Asıl burada süreyi uzatan veya kısaltan, sürenin net hızı, makinenin kesim hızını artıran etken start speed ve constant speed'in orantılı olarak yükseltilmesidir. Örneğin bunu seksenden yüz yirmiye çıkarmak yerine kesme hızınızı, constant speed'inizi elliden yetmişe çıkarırsanız, start speed'inizi de buna paralel olarak otuz beşe, bunun yarısına getirirseniz göreceksiniz ki seksenden burayı yüz yirmiye çıkarmakla kazanacağınız hızdan çok daha fazlasını burada kazanmış olacaksınız. Yani süre olarak constant speed'i yetmişe çıkarmak ve start speed'i otuz beşe çıkarmak, bunu değiştirmeseniz bile seksen hızını süre olarak diğer yaptığınıza göre daha kısa sürede kesim yapacaktır. Yani seksen olan kesme hızını direkt yüz yirmiye çıkarıp bunları oynamamaya göre daha kısa, kısa, kısa sürede kesim yaptığını göreceksiniz. Start speed ve constant speed bu sebeple malzemenin nihai kesim süresine çok etkili parametrelerdir. Start speed ve constant speed'i çok aşırı artırırsanız, örneğin constant speed'i yüz yüz yirmi yaparsanız bu defa da makinenin çapraz gittiği iki eksen hareketini birlikte kullandığı bölgelerde, örneğin elips yüzeyi veya çapraz bir çizgi, bu tarz kesimlerde testere ağzı tarzı zikzaklı kesimler göreceksiniz. Bu stabil çalışamamasının, kafanın stabil olarak hareket ettirilememesinin bir sonucudur. Bu iki start speed, constant speed ayarının bozuk oluşunu gösterir bu. Bu iki hız değerini bahsettiğimiz hızlarda ve çok daha yükseltmeden ayarlarsanız bu testere ağzı görünümü kalkacaktır. Start speed ve constant speed'in ayarının yükseltilebileceği değerler Limitlerini belirleyecek faktör testere ağzının oluşmasıdır. Testere ağzı oluşmaya başladığında artık bunları daha fazla yükseltemeyeceğinizi gösterir. Ona göre bir limitte durmanız gerekir. Bir de buradaki constant speed'iniz test speed slow'un üstüne çıkar ise, bu test speed slow'u da birazdan bahsedelim. Test speed slow'un üstüne çıkar ise makinenin kafasının manuel hareket ettirdiğinizde kesik kesik hareket ettiğini göreceksiniz. Bir adım gidip durduğunu göreceksiniz. Bir daha bastığınızda bir adım daha gidip durduğunu göreceksiniz. Bu sebeple constant speed'iniz test speed slow'un altında kalsın daim. Diğer hız değerlerimize bakalım. Quick speed makinenin boşluktaki hızıdır. Örneğin şu kareyi kes, şu dikdörtgeni kestikten sonra bu elipse gitmek için makine boşlukta bir yol alır. Buradan buraya kadar bir yol alır. Bu boşluktaki hızıdır quick speed. Bunu çok yüksek yapmanız boşluktaki harcadığı zamanı, bu bir kayıp süredir zira. Bu kayıp süreyi azaltacağı için faydalıdır. Fakat makinenin darbeli çalışmasına sebebiyet vereceği için pek tavsiye edilmez. iki yüz elli quick speed fena bir hız değildir, uygundur. Work acceleration ve space acceleration makinenin çalışırkenki ve boşluktaki, boşta hareket ederkenki, yani kesim yaparkenki ve boşlukta hareket ederkenki ivme değerleridir. Bunlar altı yüze bin iki yüz uygun değerlerdir. Bunları artırmak, azaltmak hız değişimidir ivme. Hız değişimlerini çabuklaştıracağı veya yavaşlatacağı için cüzi miktarda nihai kesim süresine etki yapar. Fakat zira makinenin kafasının hızının değişiminin olduğu bölgeler çok fazla değildir çoğu zaman. Kesimden kesime değişir bu fakat mesela bir dikdörtgen keserken çok da fazla hız değişimi olmaz. İvmelendiği bölgeler çok da büyük bölgeler değildir. Bu sebeple bunlardaki artış azalış dikdörtgenin kesim süresine çok da fazla etki yapmaz. altı yüze bin iki yüz uygun değerlerdir. Bunlarla çok fazla değiştirmeyelim. Bunlar olduğu gibi kalsın. Datum speed, makinenin datuma giderken herhangi bir anda çalıştırdığınızda otomatik datumdaysa eğer çalıştırdığınızda sağ üst köşeye giderken veya datum tuşuna bastığınızda, touchpad'deki datum tuşuna bastığınızda sağ üst köşeye giderkenki hızlarıdır. Bu yüz yirmi uygun bir hızdır. Zira bu kesim süresini etkileyen bir hız değildir. Bunu çok fazla artırırsanız makine datuma gittiği köşeye limit switchlere çarparak durur biliyorsunuz. Limit switchlere değdiği anda motorlar hareketi keser. Fakat çok yüksek bir hız verirseniz buraya limit switchlere değse de motorlar frenlemeye çalışsa da sonuçta köprünün ve kafanın bir kütlesinden dolayı ataleti olduğu için duramaz ve metal yüzeylere çarpar sağ ve ileri köşelerde. Bu da makinenize zarar verir. Bu sebeple bunu artırmanızın, artırmanız fazla tavsiye edilmez. Gerekli de değildir.
Constant Speed'den bahsettik. Test Speed Fast ve Test Speed Slow. Test Speed Slow, makinanızın biliyorsunuz test diye bir tuşu var touchpad'de. Test dediğiniz zaman kesim yapacağı bölgenin etrafında bir kontur döner makinanız. Bu bölgede kesim yapacağım diye size göstermek için, malzemenizi de ona göre ayarlamak için. Test Speed Slow, Autodatum'un işaretlenmediği zamanki test speed'tir. Autodatum tikini kaldırdığınız zamanki. Test Speed Fast ise Autodatum tiki var ikenki test hızıdır. Laser Space Length sıfır nokta bir, bunun ayarlamak size bir şey, çok fazla bir şey kazandırmaz. Çok fazla bu ayarları bozmayalım. Bunlar yerinde kalsın. X maksimum chain speed ve Y maksimum chain speed yine on on olarak kalsın. Bunlar zaten LaserCut beş nokta üçten geri versiyondaki yazılımlarda hiç yok idi. Çok zira bunların değiştirilmesi kesim süresine, hızına çok fazla etki eden parametreler değil. Bunları da değerlerini bozmayalım. Bu değerler olduğu gibi kalsın. İşimiz bittikten sonra save diyoruz. Bir şifre çıkıyor. Bu şifre birdir makinenin defaultundaki ya da sıfırdır. Silinmişse bir ya da sıfır yazarak girin. Silinmemişse zaten çıkıyorsa direkt makinamızın konfigürasyon ayarlarının bir kısmı yapılmış olur.